Merhaba arkadaşlar, ben İsmail. Bugünkü videomda 2011 model Renault Symbol aracımızdan çıkan teybe Bluetooth montajı ve led değişimi nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar, ekranımız bu şekilde beyaz oluyor. Aslında <clears throat> oraya hangi led'i bağladığınıza bağlı bu renk değişimi. Ben beyaz koydum. Tuşları da kırmızı yaptım. Aslında gereksiz oldu tuşları değiştirmem. Turuncu da hemen hemen kırmızı gibi aynı şekilde aydınlatıyordu. Fakat ben ilk de beyaz yaptım tuşları. Sonradan hoşuma gitmedi. Kırmızıya çevirme kararı aldım. Turuncu yoktu elimde. Şimdi teybi sökmek için teybin üzerinde 4 tane tork anahtar var. İlk önce bunları çıkarmanız lazım. Ben hemen çıkarıyorum. Evet, vidaları söktükten sonra şu kısımlardan tornavida yardımıyla şöyle kastırarak burayı bu şekilde açıyorsunuz. Evet. Demirimizi bir kenara alalım. Üst kapağı çıkardıktan sonra teybimizin içindeki CD-ROM yerini bu şekilde kaldırıyorsunuz. Ve bu kısımdaki kabloyu dikkatli bir şekilde çıkarıyorsunuz. Evet, CD-ROM'umuzu bir kenara alalım. Çıkardıktan sonra içerisi bu şekilde PCB'mize ulaşıyoruz. Öncelikle ben LED değişimini anlatacağım. Hemen şu yanlarda, burada ve öbür tarafta 2 adet tork vida var. Onları da aynı şekilde çıkarıyorsunuz. İkincisini de aynı şekilde. Evet. Bunları çıkarttıktan sonra bu kısımlarda böyle ikişerli tırnaklar var. Tırnakları şöyle ufak ufak kastırarak teybimizin ekranını dışarıya alıyoruz. Evet. Şu anda teyple bir işimiz kalmadı. Geri kalan işlemimiz burayla. Şimdi buranın içini açmak için arka kısımda 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane vida var. Bu vidaları çıkarıyorsunuz. Bunlar da tork ama kaç olduklarını bilmiyorum. Ben hemen çıkarayım. Evet. Vidaları aldıktan sonra bu kısım olduğu gibi çıkıyor. Sonra şuradan tutarak Burayı da yukarıya çıkarıyorsunuz. Tuşlar bu şekilde içinde kalıyor. Bu şekilde kartımız, PCB'miz elimizde. İlk önce şu ses açma kısmını, ses açıp kapama kısmını nasıl alıyorduk bunu? Şurada tırnaklar var. Bakın bu şekilde. Bu tırnakları açın. Burada da var. Burada da var. Çıkardıktan sonra evet, ilk şunları çıkardım. Daha sonra burası olduğu gibi elimize geliyor. Arkadaşlar ledleri görüyorsunuz. Bunları teker teker değiştirmeniz lazım. Nasıl değiştireceğinizi de söyleyeyim. Arkadaşlar cımbızla ledi tutarak iki yanında olan lehimleri şey yapıyorsunuz, eritiyorsunuz. Zaten otomatik çıkıyor. Takarken de aynı şekilde cımbızla tutarsınız, lehimleri koyarsınız. Bu ekranı da çıkarmanız için bu arkada 4 adet pin gibi bir şey var böyle metal. Bunları çeviriyorsunuz hafif. Zaten onlar yerinden çıkıyor. Ekran yerinden çıkınca da altında 2 adet sağda ve solda şuralarda ledler var. LED'leri aynı şekilde değişimlerini yaparsınız. Şöyle bir sıkıntı oluşuyor LED'leri değiştirince. Orijinal LED'leri küçük. Biz bunları takınca bunlar büyük geliyor. Bu plastik parçanın tam LED'lerin olduğu, LED'lerin denk geldiği yerlere, bakın şöyle göstereyim. LED'lerin denk geldiği yerlere lehim aletiyle eriterek oraları bu şekilde açmanız gerekiyor. Şimdi ben geri takacağım bunu. LED'leri değiştirdikten sonra denemek için kartı bu şekilde buraya öylesine takabilirsiniz. Zaten LED'lerin yandığını görebiliyoruz. Evet, çıkardığım gibi takma işlemini de hallettim. Arkadaşlar anakartımızın üzerinde bulunan bütün çiplerin datasheetlerini teker teker araştırdım fakat hiçbirinde 5 volt çıkış bulamadım. Zaten şu kısım, şöyle göstereyim. Şu kısım FM ve AM bandındaki bütün radyoları çalıştırmaya yarayan kısım. Yani bizim radyomuzun bölümü bu kısım. Şurası teybimizin beyni, işlemcisi diyebileceğimiz çip. Ardından burada şu kısmın altında ses amfimiz var. Arkadaşlar ben ses amfisinden gelen şurada bir tane çip var. Bakın göstereyim sizlere hatta.
O çipten tam sabit 5 volt enerji geliyor. Ben buradan almayı düşündüm ve oraya lehimimi yaptığımda amperimiz düşük olduğu için Bluetooth aparatımız 5 volt çekince güç yetersiz kaldığından dolayı Bluetooth aparatımız çalışmıyordu. Ben de ön tarafı bırakıp arka tarafa geçmeye karar verdim. Şöyle arka tarafı göstereyim. Arkadaşlar gücümü şu kısımdan aldım. Bakın hemen göstereyim sizlere. Bu kısım bize 3 voltluk bir enerji veriyordu. Zaten bizim Bluetooth aparatımız 3 ila 5 volt arasında çalışıyordu. O yüzden burası yetti. O yüzden Bluetooth aparatımızın artı ucunu buraya, eksi ucunu da buraya bağlıyorsunuz. AUX kısmına gelecek olursak, AUX'u da ben şuradan anakarta giden kısımdan, yani buradan aldım. Ground ucumuzu, yani ben beyaza bağladım. Beyazı şu alt kısma, sağ kablomuzu şuraya, bakın şunu da göstereyim. Kırmızı kablomuz bizim sağ ucumuz, sol ucumuzda sarı kablo burası. Bağlantılarımız bu kadar. Bluetooth modülünü de ben şu orta kısma yerleştirdim. Altına silikon bant, çift taraflı bant koydum. Üstüne de bu şekilde silikon bandın bir kısmını açmadan yapıştırdım. Kabloları da gizlersiniz şuraya. İşlemler bu kadar. Kapatma işlemini yapalım. Evet, şimdi test edelim. Şu anda içerisindeki CD'den çalıyor. CD'miz çalışıyor. Buradan AUX'a geçtiğimizde şu an Bluetooth devreye girdi. Telefonumuzdan bağlanalım hemen. İlk bağlanmada yavaş bağlanıyor fakat diğerlerinde çok çabuk bağlanıyor. Şimdi YouTube'dan bir müzik açalım.
Tanrı'ya. Benim sözlerim bir kar gibi yağardı, kimisinin kalbi dardı, anlamazdı. Dünyada gerçek olan tek bendim, gerisi bahanem, sanki şahanendi dünya. Bu benim hanem, toz pembe geçen günler bak.
Namem, huzur nedarem. Savaşı öğreten dünya kul köpek etti beni rüya.
Ses çok kaliteli geliyor. Normal aux gibi.
İsmi yoktu, sahte mimikler kullanan bir melekti. Kendine çağıran fani.
Evet, test videosunu gördünüz. Müzik çalıyor. Sıkıntısız bir şekilde. CD'miz de çalışıyor. Bu şekilde. Evet, kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorum da yaparsınız. Çok güzel olur. Bay bay.